Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival'ın ilk bölümüyle karşın, karşınızdayım. Arkadaşlar ilk önce envanteri görüyorsunuz. Ben az önce video çektim. Ee, abi videoyu kaç dakika olmuş diye bakayım derken video kırk yedi dakikaymış. Onu atasıya kadar zaten benim iki günüm geçeceğini bildiğim için tekrar çekmeye karar verdim. Hatta şurada köy bulmuştuk doğduğumda. Daha doğrusu doğduğum yerde köy. Neyse. Biraz maden yaptım. Bayağı bir kömür buldum. kırk, bayağı bir demir buldum. kırk yedi tane falan. Abi kırk yedi dakikalık videoyu ben nasıl atabildim? otuz yedi dakika video çektim. Counter videosu. Abi o bile o kadar sürdü ki. kırk altı taneymiş. Arkadaşlar ee, yalan olduğunu sanabilirsiniz ama değil. iki saat koyun bulamadım ben arkadaşlar. Ee, o yüzden hmm, video biti-, bitirdim arkadaşlar. Artık onda bir işim kalmadı. O bitti yani. Onu atamam ben. Zaten internet o kadar güzel bir şey değil. Ee, arkadaşlar işte pişiriyorduk. Bayağı bir maden, biraz maden falan yaptım. Ama yani vur diyorsak öldürüyor bu Minecraft. Demir ama kömür diyorum. Demir geliyor. kırk altı tane demir buldum, sonra zaten bir daha bulamadım. Arkadaşlar o videoda yalan atmayacağım. Bir de game, ama game mode diyorum. Hileleri şuradan açmıştım galiba. Ha, evet açtım. Hatta bir daha açacağım çünkü yağmur yağıyor. Yani yağmur yağdığın normalde beş F P S'in üstüne çıkamıyorum video çekerken. Bir de yağmur yağarken işte. üç F P S'te biraz geçiyor, tamam. Tamam arkadaşlar. Şuraya bir spawn point çekeceğim. Bildiğiniz gibi. Şey nerede doğduğumu bilmiyorum. Arkadaşlar biraz hile olduğunu biliyorum ama yaptık artık. Arkadaşlar şunu da şu şeyi de yapabildim. Şöyle. Arkadaşlar biraz demirleşmem lazım. Manyak gibi sesler geliyor dışarıda.
Bizim mahallede bayağı manyaklar var. Kusura bakmayın. İlk önce bir demir yapayım. Kılıç yapayım. Arkadaşlar yani ee, bir tane koyun bulabilmek için neredeyse tüm haritayı gezdim arkadaşlar. Ya gitmediğim bir yer kalmadı. Size öyle diyeyim. Arkadaşlar ben ev falan yapacaktım geçen bölümde ama bu bölümde biraz hmm, tarla yapmak istiyorum. Yemek sıkıntısı yok zaten. Dışarı tavuk kaynıyor niyeyse. Bugün niyeyse tavuklar günü mü ne? Arkadaşlar bir de dün ee, neydi? Öğretmenler günüydü. Bugün de anma falan yapıldı. Arkadaşlar tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler günü çoktan kutlu olsun. Ee, iki bin on yediye gireceğiz artık. Yani öf, gıcık oldum buna da. Neyse arkadaşlar ben uzatmayacağım. Zaten konuşamıyorum neyse. Yani tavuk manyağı işte. Şuna bak. Ya dışarıda o kadar tavuk var ki arkadaşlar. Şuna. Ya baktığımda papatya kadar tavuk görüyorum. Hmm. Yazmadım. Hmm. Şuradan Allah'ın izniyle açabilirsek tohum alalım. Rahip bas git lan. Arkadaşlar bir de bu köy var ya rahip dolu. Ya burayı arkadaşlar rahipten başka bir şey yok yani. Hepsinin ceketi falan mor. Ya hiç tarlacı falan yok. Ha, onu geç. Demirci bile. En kötüsü. Arkadaşlar çok planlarım var. Onları hayata geçireceğiz. Minecraft'a geçireceğiz daha doğrusu.
O yüzden şimdi biraz yavaş gideceğiz. Yavaş gideceğiz derken ya biraz yavaş oynayacağız. Sonradan ben coşarım. Basıp gidelim arkadaşlar. Bakın burada manyak birisi var. O değil de bizim sayemizde köylüler de ünlü. Abicim ne alırsam köylüler. Abi hepsi mi rahip bunların ya? Başlayacağım, başka bir şey bulamadım. Ha bir de zordan mı? Kolay yapacağım arkadaşlar. Ama kolay değil. Normal. Neyse geçen bölümde bunun full normalde durdu arkadaşlar. Ee, bir tane canavar doğmadı. İki tane mi ne gece geçirdim galiba. Ya kırk yedi dakika ne ama ya. Ben onu asmak için ömrümü yemem lazım. Şu anda hiç. Acaba burada tarlacı yok. Nasıl o kadar tarla ekebilmiş? Merak ettim. Toprak. Toprağa ihtiyacımız var arkadaşlar zaten. Birazdan da kürek yapacağım. Arkadaşlar biraz çok donuyor. Kusura bakmayın. Yeni bilgisayar alısıya kadar böyle. Çok da susmak istemiyorum. Ee, Counter videosunda bayağı bir susmuşum. Ee, video güzel güzel olsa bile iğrenç olmuş. Güzelse bile. Zaten biraz kastı zaten. <laughs> Zaten biraz daha kastı zaten. Arkadaşlar intromuz var ama ben kullanmayı düşünmüyorum. Hem e, zaman kaybı hem de yani hangi ünlüye bakarsanız mesela Burak oyunda hiç şey koymuyorlar. Yani intro falan. Eskiden Minecraft'ın falan koyuyordu ama şimdi hayır kimse koymuyor. Takla King falan koymuyor. Takla King. Oyun koltuğu. Ha, arkadaşlar benim çok sevdiğim bir kanal var. Aslında en çok sevdiğim iki kanal var. Bir Minecraft T V, bir de Garbarius. Garbarius'u e, modlu çektiği için seviyorum. Buradan ona selamlar. İzlersin. Ama izleyeceğini pek sanmıyorum. Ee, başka arkadaşlar çok komik olmasa bile ya yavaş yavaş ilerliyor. Ya ben şu anda ıı, ilk bölümden tarlaya girdim yani. Hiç yavaşlığım yok. Çok sıkılırım ben.
Arkadaşlar e, okulu sevenler artı bir yazsın, sevmeyenler eksi bir yazsın diyorum ben. Ben benden şimdiden eksi bir arkadaşlar. Söylemedi demek. Ne kadar gereksiz bir şey. Keşke haftada bir kere olsa. Haftada bir gün. O kadar güzel. Yaz tatilinden nefret ediyorum, şimdi okuldan nefret. Nefret çıktı. Birkaç gün sonra da videodan nefret ederim. Neyse havuç da çıkıyor. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ee, nasıl desem? Şimdi video çekmeyi herkes ister galiba. iki milyon abonesi olmasın. Tabi var bazılarının. Hatta beş milyon olan da var, on milyon. Neyse. Ee, var. Ama arkadaşlar birini sıkacak bir video çekerseniz zaten e, o videonun anlamı kalmıyor. Biraz değil, bayağı bir şey yapacağım. Ee, ikincisi arkadaşlar ya, bazıları e, sadece para için video çekiyor. Ya ben zaten para için çeksem bile nasıl kazanıldığını bilmiyorum. O derece. Lütfen kusura bakmayın. Acayip. Aa, kulaklar. Uy kulaklarım. Arkadaşlar kulaklarım iflas etti. Ses biraz kötü gelebilir şu anda. Mikrofon ağzımın dibinde. Ay arkadaşlar kulaklarım iki büklüm gitti. Tamam. Böyle dursun. Arkadaşlar çapa var. Tamam. Biraz israf olacak ama bir tane demirden bir şey olmaz. Demir şey yapayım. Abi ben ilk bölümden yemekleri bitirdim. Dünyada yemek oldu. Havuç geldi. Tamam yeter ama. Ondan şunu biraz yapacağım. Tamam.
Arkadaşlar çok hızlı geliştik ya. Bundan ben bile zevk almadım pek. Arkadaşlar hızlı gelişmemi istemiyorsanız, ki ben bile sevmedim şu anda. Ama yavaş da gelişemiyorum. Ya benim şeyim yok. Burayı biraz delik deşik ettik ama bize fark etmiyor. Bize fark etmiyor. Ha, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Ses gidecek. Tamam. Kulağımı acıtmasın diye böyle. Tamam. Bize biraz toprak lazım. Ki biraz değil. Tamam. Şimdilik yeter. Biraz küçük yapacağım şimdi. Hemen. Öküz gibi tarla koymayacağım. Arkadaşlar. E, birinci counter ilk videom counter videoyu Hunter videomu izlemeyi de unutmayın. O da kanalımda var. Ve arkadaşlar ben asla para için çekmiyorum. Sadece eğlendirmek. Niye buraya geldim? Niyeyse tipim de Steve. Ama ilk önce bir ev yapacağım abi. Hemen bodozlama girişiyorum. Ev yapmadan tarla yapılmaz. Bizde öyle bir adet yok abi. Acaba niye işimden oldum? Ben o başarıyı çoktan aldım. Ama görünüşe bakılırsa almamışım. Ama üstümde o kadar meşe odun. Odun ne? Arkadaşlar tam yarım saatlik video çekmeye çalışacağım. Daha on beş dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın, tam set çekeceğim. Hatta niye hile yapayım? Hayır. Evet. Hile yok. Ama hile hisleri çok. Yok abi, siz video çekmeseydim şu anda var ya, ben köyü çoktan patlatmıştım.
Aslında bayağı barut toplayıp T N T yapabiliriz. Basket buraya girme Allah rızası için. Ha, oyun sesini biraz açayım. Böyle ben de sadece benim sesim. Keşke şöyle oynayabileceğim bir kişi olsa. Abi biz şimdi bir ev, ev yapacağız. Aslında çok da güzel yapamayacağım. Yani aklımda bir fikir yok çok. Abi şu köylülerin var ya, kapılarla ne derdi var hiç anlamıyorum. Anlayamıyorum. Kapıyla derdiniz ne? Şuna bak. Öyle bir kapı dertleri var. Arkadaşlar. Biraz temizleyeyim. Var. Ortası, ortayı bulmak için ilk önce şunu koyacağım. Abi ne zaman çift tıkladım ben? Aslında fena yok. Olmazsa ben zaten biraz daha güzelleştiririm. Arkadaşlar bunda bu bölümde sadece ev yapacağız. Söyleyeyim. Aslında küçük. Neyse oturacağım da. Böyle iyi. Bazen çift koyuyor niyeyse.
Sondaki tekli pek güzel olmuş. Niye ikili koyuyorsun? Gıcık etme adamı ya. Ben bunların kenarlarına falan şey yapıyorum. Abi çift tıklama ya. Makromu açtık. Suçumuz neydi? Arkadaşlar fena sustum ben ya. Bu da sıkıcı oldu. Neyse. Abi videoda olduğumu unuttum bir an. Arkadaşlar videoda olduğumu unuttum, bu ne ya? Fena taktım. <laughs> Bayağı bir konuşmadan geçirdik. Tamam. Arkadaşlar ev bitti. Bunun bir taşıması falan kaldı. Onu da bu bölümde yapıp geçirelim.
Arkadaşlar taşımayı yapıp bitiriyoruz. Uzatmayacağız. Bir dahaki bölümde ee, yemek tarla işte. Manyak. Şöyle. Sen de kaldırabilirim. Bunlar üstüme gelir. İnşallah. Ha, geldi. Neredeyse tam. Arkadaşlar ikide bir susuyorum niyeyse. Önceki videoda susmamak için her şeyi yaptım. Counter'da da böyle oldu ya. Abi dalıyorum. Öyle bir susuyorum ki. Öyle bir sessizlik çöküyor ki arkadaşlar. Susmayı da iyi. Şimdi, şimdi şunları da koyalım abicim. Az önce yatağa attım. O değil, bazıları ya üstünde duruyor yemek falan. İki saat yemek arıyor. Yani nasıl göremiyorlar? Anlamıyorum ki. Neyse. Ee, bu bölümde yapacağımız bitti herhalde. Ya üf. Neyse arkadaşlar. Ee, bugün gördüğünüz gibi ev yaptık. Biraz taşıdık. Ee, başka da pek bir şey yapmadık arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiysen, beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.